Herkese yeniden selamlar dostlar. Yepyeni bir mobil oyun duyurusuyla da karşınızdayız. Yeni bir mobil oyun geliyor arkadaşlar. Yeni mobil oyunumuzu anlatmadan önce tabii ki sizlere şundan bahsedeceğim. Bilgisayar oyunları artık nedense hepsi akın akın mobile gelmeye başladılar. Tabii ki bunda en büyük etkenlerden birisi ilk olarak hani çok büyük yapım olarak bilgisayardaki PUBG'nin mobile uyarlanmış hali, PUBG Mobile'ın mobile gelmiş hali ve mobilde sağlamış olduğu büyük başarı. Neden derseniz büyük başarı diyorum arkadaşlar. Mobilde ücretsizdi ve oyun içi satın alımlarla dünyanın en çok kazandıran oyunu olma unvanını da kazanmıştı PUBG Mobile. Tabii ki bunu gören geliştiriciler yavaş yavaş öncelikle Call of Duty PC'den direkt mobile geçtiler arkadaşlar. Onlar da geçtiğimiz yıl yani 2020 yılında mobilde Call of Duty Mobile dünyanın en çok kazanan 20 milyar dolarla dünyanın en çok kazanan oyunu olma ünvanını göstermişti arkadaşlar. Ve hemen ardından ne oldu arkadaşlar? Yakın zamanda, hatta size birkaç gün önce duyurusunu yaptım, videosunu çektim. Apex Legends Mobile'a geliyor demiştik arkadaşlar. Apex Legends da artık mobile gelecek arkadaşlar. Onu da söyleyebiliriz. Hatta şimdiden Apex Legends Mobile'a ön kayıt nasıl yaptırırsınız? Bununla ilgili videomuz da var arkadaşlar. Ve tabii ki bunlar gelirken Call of Duty geldi, PUBG geldi, Apex geldi. Ben boş duramam, ben geri kalamam diyen Battlefield'da artık mobile geliyor arkadaşlar. Battlefield geliyor. Battlefield oyunlarını bilmeyenleriniz var mı? Şu anda arkamda tabii tam göremiyorsunuz ama benim çok önceden yayınlamış olduğum eski bir Battlefield canlı yayınım var. Battlefield 1 arkadaşlar. Onu PC üzerinden oynamıştım. Bilgisayar üzerinden oynamıştım. Onun canlı yayınını çekmiştim. YouTube'da videosu var. Hatta YouTube'da Battlefield'ın birkaç versiyonu, birkaç değişik Battlefield 4, Battlefield 1, Battlefield 1, Battlefield 5 var mı bilmiyorum ama kanalımda Battlefield olarak aratırsanız bir sürü Battlefield videosuna ulaşacaksınız arkadaşlar. Ve Battlefield'in mobile sürümü hakkında sizlere bazı şeyler söyleyeceğim ama arka planda çalan bir müzik var arkadaşlar. Nedir bu müzik? Size birazdan bunu da detaylı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Tabi tam gösterebilirsem. Evet, gördünüz Battlefield'ın mobil versiyonu. Tabi ondan bahsedeceğim arkadaşlar ama öncelikle yeni gelecek olan Battlefield oyunundan, Battlefield Mobile oyunundan bahsedelim. Arkadaşlar bugün yapılan duyuruya göre Battlefield yeni bir mobil oyun olarak, yani bilgisayardan bağımsız olarak yeni bir mobil oyun olarak Android ve iOS platformlarına yakında çıkacak. Yakında dediklerine bakmayın, aslında çok uzak bir tarih verdiler. 2022'nin sonlarına doğru olabilir arkadaşlar. 2022'nin sonlarına doğru Battlefield mobil platformlar için hem Android'de hem de iOS'e ücretsiz bir şekilde yayınlanacak. Tabii ki arkadaşlar şimdi Hani bilgisayar oyunlarını direkt olduğu gibi mobile getirmiyorlar. Neden getirmedikleri konusunda tabii ki mobildeki optimizasyonlar, değişik içerikler veya mobil oyuncularının isteklerine göre şekillendirilmiş bir oyun yaptıkları için direkt PC'den alıp olduğu gibi mobile katamıyorlar niyeyse. Bunun en büyük örneklerinden bir tanesi biliyorsunuz arkadaşlar, Call of Duty Mobile PC'den, Call of Duty PC'den geldi mobile'a ama PC'dekinden çok farklı bir şekilde geldi arkadaşlar. Özellikle mesela third person shooter, yani üçüncü şahıs kamera açısıyla, buna arkadaşlar TPS de diyebilirsiniz. Ne dersiniz deyin. Yani karakterinizi arkadan göreceğiniz şekilde üçüncü şahıs kamerası açısı da getirmişlerdi mobile. Bu PC'de yok biliyorsunuz. Call of Duty'nin PC versiyonuna bakın. Third person shooter yoktur ama mobilde var mesela. Veya mobilde biraz daha içerikler biraz daha farklı arkadaşlar. Onu da söyleyebilirim. Sonra Apex Legends duyurusunu yaptı. Biz de dedi mobile geliyoruz artık. Betasını başlattık. Beta ön kayıtları başladı. Biz de mobilde direkt PC'deki gibi değil de mobile optimize edilmiş, mobile uyarlanmış, daha çok mobil için geliştirilmiş bir Apex Legends geliştiriyoruz diye söylemişlerdi. Hatta bunun third person shooter kamera açısının da olacağını söylemişlerdi. Ve tabii ki bunlardan geri kalmak istemeyen Battlefield oyunu da mobile yine third person shooter olarak gelecektir. Tabii ki bunların yanında FPS de kullanacaklar arkadaşlar. Yani hem FPS hem third person shooter olarak mobile gelecekler. Battlefield'in yaptığı duyuruda da şunu söylüyorlar arkadaşlar. Yani PC'deki gibi, PC'deki arayüzü olduğu gibi ya da PC'deki özellikleri olduğu gibi mobile taşımayacağız. Bu mobil için ayrı bir oyun olacak. Yani mobil için uyarlanmış bir Battlefield oyunu olacak ve değişik içeriklere sahip olacak arkadaşlar. Ve aynı zamanda bunun geliştiricisi Tencent falan değil tabii ki, direkt DICE, yani arkadaşlar Electronic Arts şirketine ait bir oyun geliştirici firma. Yani oyunun asıl yapımcısı, bilgisayarı kim yaptıysa mobile de o yapıyor arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Ve 2022'nin sonlarında çıkacak, daha fazla detay yok. Ekran görüntüsü yok, bilmem bir şeyler yok. Onu da sizlere aktarmış olalım. Başka söylemediğim bir şey var mı bilmiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi arka planda gelen müzik nedir? Evet, burada görmüş olduğunuz gibi bir Battlefield oyunu var arkadaşlar. Ta 2010 yılında Android ve iOS için yayınlanmış olan bir Battlefield oyunu var. Ben şimdi bu oyunu sizlere göstermek açısından, ya indirme linkini isteyenler, ısrar edenler olursa açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Tabii ki açıklamaya koyayım ben bunun indirme linkini.
Şu anda Android için veriyorum. iOS'te zaten bulamazsınız. Bulsanız da iOS cihazlarının şimdiki versiyonları bu oyun çok eski olduğu için açmayacaktır arkadaşlar. Ama Android'de bunu indirip oynayabilirsiniz. Kurulumunu falan söylerim size, merak etmeyin. Bu arada internetle oynamanıza gerek yok. Offline olarak, yani internet olmadan da bu oyunu Android'de oynayabilirsiniz. Hemen New Game diyorum arkadaşlar. Yes diyorum, şuradan bir bakalım. Kolay, orta veya zor olarak var. Ben normali seçiyorum ve bağlanıyoruz. Evet arkadaşlar, Battlefield'ı mobilde bir görelim. Arkadaşlar duyurumuzu yaptık sizlere. Battlefield mobile geliyor çok yakın zamanda. Gelsin görelim arkadaşlar. Ben de en sevdiğim bilgisayar ve konsol oyunları serilerinden biridir Battlefield aslında. Mobile gelecek olması beni sevindirdi işin açıkçası. Hem de bu oyunu asıl PC'deki yapan firmanın yapacak olması da oyunun neredeyse PC'deki yani o oynanış dinamiklerini alıp mobile getirecekler konusunda kesinlikle şüphem yok arkadaşlar. Evet, bu bir giriş arayüzü, yani sinematik arkadaşlar. Bu arada sesi az.
Damn!
Açalım.
You said this place was neutral.
Bakalım nasılmış. Ben de arkadaşlar, ben bu 2010'da ilk çıktığında çok oynadım ben bu oyunu. Gerçekten o zamanlar Battlefield Bad Company 2'yi PlayStation 3 konsolumda oynuyordum. Ama mobile çıktığında bu oyun o zamanlar ta 2010 yılında çok oynadım arkadaşlar. Ta o zamandan beri ilk defa yine oynuyorum ve bu aslında remastered, yani grafikleri geliştirilmiş hali arkadaşlar.
Well, rookie, remember
Training'i atlasın mı diyor.
Okay, Marlowe, it's showtime.
Alıştırmaya atlıyorum arkadaşlar. Direkt oyuna dalıyorum.
Good.
Evet, direkt oyuna daldım.
Let's move on now.
Bakalım ne olacak. Eğil, kalk, güzel. Silah değiştirme var mı? Şu neymiş? O bomba atar. Aha, burada adam var. Nasıl atış yapın? Ne? Böyle mi? Aa, ekrana dokunacakmışım. Aa, bilmiyordum. Ulan unuttuk tabi. Aha, dur bir saniye, şunu alayım. Of be, bu silah güzel mi acaba bilmiyorum ki. Aldık ama öbürü bomba atardı en azından. Şimdi ben buraya bir bomba sallayacağım.
Enemy patrol ahead. Stay hidden. Wait my signal and let them have it.
Alın bakalım. Alın pislikler. Of be.
Are you trying to get us killed?
<laughs>
I said wait!
Tamam, şuna geçeyim. Oğlum öbür silahı kullanamadan silah değiştiriyorum sürekli. Al bakalım sen de.
Got this guy with his back to us.
Al. Al, hoşuna gidecek. Evet, o da gitti.
Damn! You let them know we're coming.
Buradan zıplayamıyor muyum?
That makes
Yok, zıplayamadım. Tamam, neyse. Oğlum o adam gidiyor, kayıyor falan.
Bu nasıl? What? Şurada scope açamıyor muyum ben ya? Ayarları mı var acaba? Kontrolleri girelim. Bir dakika, kontroller. Bu var. Zoom, shoot, aim, zoom, zoom nerede? Gelişmiş. Zoom yok mu? Bilmem. Belki zoom yoktur ama bu olsun. Tamam, bu olsun. Lan ne oldu? Geç. Tamam, bu olsun. Bakalım, devam edelim. Tamam. Zoom yok mu ya? Niye? Oha, çok sekiyor. Al lan sen şunu. Oğlum önünüzde adam var lan, ona da alınsana. Vuramadım resmen. Bu patladı herhalde. Tamam. Başka başka nereye atıyorsun lan sen? Ha, orada adam mı var? Nerede, ben görmüyorum. What? Aa, buradaymış. Allah sana. Öleceğim. Patladı. Tamam, güzel. Güzel güzel patladı. Bu arada şu silahı alayım. Tamamdır.
Another patrol. Try to eliminate them silently.
What? Oğlum adama saldırsana, niye bana geliyorsun? Ulan yanında adam var, ona saldırmıyor. Aha, pompalı. What? Al bakalım göt herif. İçeriye bir bomba.
I said silence. Now they know we're here.
<laughs> Nereden gidiyorsun lan? Al bakalım. Allah, bomba attı. Oo, ulan adam bomba attı.
Damn! Heavy machine gun! Take cover!
Aa, machine gun var orada. Makineli.
You're gonna have to flank it!
Lan tamam. Geçemiyor muyum? Daha patladı lan. Hayret. Ama iki tane kaldı bundan.
Let's move out!
Bomba atarım, iki tane kaldı. Ve
Enemies take them on! We have to get out of here!
o birine headshot çaktım. Bu da gitti. Bu da gitti herhalde. Güzel. Mermiyi yenileyemiyor muyum? Şuradan pompalıya geçtim. Bu ne lan? Ne yapıyor lan o? Abi bir dakika, ben buradan geçemiyor muyum niye? Buradan geçemiyormuşum herhalde. Ben de şuradan geçerim. Şöyle çaktırtma. Oha, öleceğim. Bomba atarı kullan. Ölmedin mi? Al bakalım, bu sefer öldün. What? Nasıl ya?
Al bakalım. Al sana. Tamam, güzel. Bu da burada. Allah, o ne lan? Oha. Bomba aldım. Biri açılıyor. Ha, o bizden. Pardon. Sen bizdensin kardeş. Lan neredesin? Oha, makineli varmış. Görmedim. Makineli niye sıkamıyorum? 4 tane var görünüyor. Şurada biri var. Tamam. Patladı. Güzel. Arabaya mı bineceğiz? Aynen, arabaya bineceğiz. Güzel. Oyun zevkli ya. Öyle bakmayın arkadaşlar. Tamam yani günümüz oyunlarıyla hani grafik olarak karşılaştıramayız tabii ki. Ama 2010 yılında çıkmış bir oyundan bahsediyoruz. Gerçekten grafikler falan ben sevdim işin açıkçası. Ne o diyelim? Araba sürüyoruz. Şu anda arabayla gideceğiz ama çok fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Hani hem video uzamasın diye hem de siz indirip kendiniz diğer bölümleri oynayın diye. Geçeceksin mi kardeş? Oha. <laughs> Biraz ses gecikmesi var. O benim arkadaşlar kayıt alırken, kayıt aldığım sırada olan bir sorun, onu da söyleyebilirim. Kayıt alırken ses gecikme yapıyor işin açıkçası. Onu düzeltmem lazım daha sonra. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Call of Duty nereden çıktı? Battlefield arkadaşlar. Belki oyun içerisinde de Call of Duty demişimdir. Kusura bakmayın. Battlefield Mobile çok yakın zamanda demeyelim, çok uzak bir zamanda 2022'nin sonlarına doğru gelecek arkadaşlar. Ta 2022'nin sonu, 2021 de demiyorum arkadaşlar. 2022'nin sonuna doğru gelecek. O zaman geldiği zaman yine sizlere duyuracağız. Videosunu çekeceğiz. Bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Soranlara söyleyin ben Ersin Çakı, FPS modundayım dostum, kalkın video atalım. Sahip olduğum hayat bireyse hasta yapalım. Düzenli içerik için hemen like'lara basın. Soranlara söyleyin ben Ersin Çakı, FPS modundayım dostum, kalkın video atalım. Sahip olduğum hayat bireyse hasta yapalım. Düzenli içerik için hemen like'lara basın.